Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün yoğurt tatlısı yapacağım. Önce malzemelerimiz. Bir bardak yoğurt, yarım bardak şeker hamura koyulacak, bir bardak un, bir buçuk su bardağı irmik, üç yumurta, bir limonun kabuğu rendelenecek, bir kabartma tozu, bir pakette vanilya, yarım su bardağı da sıvı yağ. Malzemelerimiz bunlar. Şerbeti için iki, iki buçuk su bardağı su, iki buçuk su bardağı şeker, yarım limonun suyu. Malzemelerimiz bunlar. Dilerseniz başlayalım şimdi. Önce ocağımızı yakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce şerbetimizi yapalım, ılısın. Ondan sonra hamurumuza başlarız. Suyumun içine şekeri de koydum. Karıştıracağım şimdi. Kaynadıktan sonra on dakika kaynatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra on dakika kaynattıktan sonra yarım limonun suyunu sıkacağım. Bir beş dakikada kaynatıp ocağın altını kapatacağım. Şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Şekeri eridi, kaynamaya başladı. Ocağımızın altını orta ateşe alalım. Bir on dakika kaynamasına bırakalım. Bu arada benim borcamım yirmi altıya yirmi altı. Bu malzemeler yirmi altıya yirmi altı tepsinin boyutları. Şerbetimiz kaynarken tatlımızın hamurunu yapalım. üç tane yumurtayı kırdım. Rendelediğim limon kabuğunu da ilave ettim. Yarım bardak şekeri de ilave ediyorum. Bir mikser yardımıyla köpürene kadar çırpacağım. Yumurtayla şekeri iyice çırptım. Şimdi yoğurdu ilave ediyorum. Yağı da ilave ediyorum. İrmiği ilave ediyorum. Elimle karıştırmaya başlıyorum. Mikser kullanmıyorum artık. Unu da ilave ediyorum. Kabartma tozuyla vanilyayı da ilave ettim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede yirmi beş otuz dakika pişireceğim. Tepsimi iyice yağladım.
Yapışmasın diye. Şerbetimiz on dakika kaynadı. Limon suyunu da ilave ettim. Bir beş dakikada limon suyuyla kaynadıktan sonra şerbetin altını, ocağın altını kapatacağım. Hamuru borcama döktüm. Şimdi fırına götürüyorum. yirmi beş otuz dakikada tatlımız hazır. Kekimiz fırından çıktı. Bir beş dakika sonra şimdi şerbetini dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, mis gibi oldu. Limon kabuğunun aroması da harika oldu. Şerbeti çok geldi diye sıkıntı yok. Bir tepsiyle kapatıyorum. Ilıdıktan sonra keseceğim, dilimleyeceğim. Yoğurt tatlımız servise hazır. Cevizle süsledim ben. Siz istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Harika oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.